Bir haber yollasan uçan kuşlarla, her nefeste kalbim seni heceler. Gözümden damlayan onca yaşlarla, hasreti demliyor uzun geceler. Bestesi de tabii ki Türker Atik.
Buradayım.
Aysel Durdu'dan dinliyoruz.
<laughs> Buradayım. Aysel abla gel. Evet, Aysel ablamız okuyacak bu eseri de. Yaklaşık bir ay, bir buçuk ay oldu bu eseri besteleyeli. Değil mi? Bir buçuk iki ay diyelim. Bakalım hayırlısı.
Bir haber yollasan uçan kuşlarla, her nefeste kalbim seni heceler. Gözümden damlayan onca yaşlarla, hasreti demliyor uzun geceler. Bir haber yollasan uçan kuşlarla, her nefeste kalbim seni heceler. Gözümden damlayan onca yaşlarla, hasreti demliyor uzun geceler. Dalından kopardım sevda gülümü, dertlerle doldurdum gönül çölümü. Ne olur sen unup durma külümü, hasreti demliyor uzun geceler. Hasreti demliyor uzun geceler. Hasreti demliyor uzun geceler. Ne olur göklere çıksa feryadım, belki de kalbinden Silindi adım, yokluklar içinde kalmadı tadım. Hasreti demliyor uzun geceler. Ne olur göklere çıksa feryadım, belki de kalbimden silindi adım. Yokluklar içinde kalmadı tadım. Hasreti demliyor uzun geceler. Dalından kopardım sevda gülümü, dertlerim doldurdu gönül çölümü. Ne olursa olup durma külümü, hasreti demliyor uzun geceler. Hasreti demliyor uzun geceler. Hasreti demliyor uzun geceler. Hasreti demliyor uzun geceler.